Merhaba arkadaşlar. Ee, dokuzuncu partla beraberiz. Gene İnsan Kalesi'ndeki e, ne derler o gizli yerlere uğrayacağız. Bu sefer önce bir oralara gideceğiz. Oradan çıktıktan sonra uh, yol nerede? Ha, burada da. Ondan sonra bakalım sonrasında ne yapacağız. Yani çok uzun videolar çek, bir saat, bir saat, beş dakika, elli dakika, bir saat, bir saate aşkın ve elli dakikalık birkaç video çektim ama ondan çok izlenmediğini fark ettim. O kadar vakit ayıramıyorsunuz galiba izlerken ya da izlerken sıkıcı geliyor çok uzun olunca. Onun için o kadar uzun, uzatmamayı düşünüyorum bu partı. Yani yaklaşık bir yirmi dakika sonra bitireceğim. Burası insan bölgesine geldik. Şimdi hadi bakalım. Aha. Açıl susam açıl. Ee, hadi bakalım. Hop. Haydi bakalım. İnsanlar, masum insanlar. İyi şehir kurmuşlar. Vampirlerden iyi korunaklı şehir kurmuşlar. Aha. Bunu buldum. İkinciyi bulmuş olduk. İkinci şehir şey bulmuş olduk. Lan. Ya nasıl yapar kazmaya düştü. Çık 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 çık. Yavaş çıkıyor ya. Ha? Lan. Ben niye bu konuda biraz yeteneksizim? Yok hacım, senin işin yok ya. Şu konuda bir sıçrarken biraz yeteneksizim ya. O zaman oradan tam karşıya sıçrayayım bari. Niye böyle yapıyorsam? üç etti, dört etti. Arkadaş. Tamam, şu gizli yerden ilk başta şeyi aldım. Tamam, buraya da sıçrayabiliyoruz.
Ha, böyle yapalım bari. Tut. Ha. Ha. Tamam, biraz öğrendim işi. Hı, karşıya da uçtuk. Tamam, buraya uçtuk. Buradan öyle öyle daha devam etmeye gerek var mı? Hadi bakalım, in aşağıya. İyi, kapı açmışlığımız var. Gidelim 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 gidelim. Sıçra. Tak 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 tak. Karşısı açıkmış. Karşıya uçalım. Hmm, gizli gizli yerler. Gizli yerleri seviyorum ya. Ama oturun gençler. Sıkıntı yok. Sizle iş yapmayacağız. Şunu bir alalım.
With this artifact, your glyph energy capacity is increased.
Ee, tamam, arttıralım. Bir şeyler arttırmak önemli. Altıya çıkmış. İyi. Şu. Altıda sıfırdayız şu an. Tamam. Hadi devam edelim. Şurası da bir gizli kapı gibi. Nasıl açılacaksa ileride açılacak herhalde. Ya da şurası. Şimdi işimiz bitti. Hmm. Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar, şimdi sırayla diğer taraflara da gideceğiz. Şimdilik bir devam edelim arkadaşlar. Girelim. Bura değil, bura değil, bura değil. Hah, şuraya girelim. <coughs> Amanın. Bir. Canlı yayın kazasına kurban gittik. Canlı yayın değil de neyse kayıtta hapşurdum, kusura bakmayın arkadaşlar. Nereye geldik? Ha. Niye, niye bu kadar döndüm? Neyse, hızlı gidelim bakalım. Hızlıca gidelim.
Hmm, koş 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 koş. Koş Raziel, Raziel. Sakin de duruyor, hızlı da koşuyor. Raziel iyi ya. Raziel'den memnunuz. Aha yukarıda var. Oraya nasıl çıkacağız? Neyse. Oraya da çıkmanın yolunu buluruz sonra. Önce şu bildiklerimizi halledelim. Yeni özelliğimizle alabileceğimiz kristalleri alalım. Şuradan bir geçelim. Bunlar pillars değil. Pillar'lar zaten kırılmış durumda. Onları bildik. Ha. Şuradan tırmanacağız. Buradan değil lan. O zaman hangisi? Böyle bir taş. Ha şurası çizgili çizgili belli oluyor zaten. Tırmanabileceğimiz taşlar belli oluyor. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Aha suya değdik. Canımız gitti. Neyse. Olur öyle. Hadi bakalım, koş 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 koş. Kılıcımız gitti ya. Hmm, şimdi şunu da halledelim. Hmm, şu ikisini bir içeyim. Tamam, güzel oldu. O sopayı da oraya bırakmışız. İyi. Ha, kapı açıkmış. Ha. Kapı şeyde de mi açıktı? Hiç uğraşamayacağım. Şuradan geçelim. Hadi bakalım.
Hadi içeri girelim. Pillars. İşte pillars'lar. Kırılmış pillars'lar yani de. Dur önce buraya kadar gelmişken şu enerjileri alalım. Altıladık, fullledik altı enerji. Aha abla ne diyor?
May you find peace here, Raziel.
Ariel geldi. Sağ ol, sağ ol Ariel'cim. Teşekkür ederim. Burada da canımız doluyor. Hmm. Şimdi nereye çıkacaktık? Şurada görebildiğimiz. Ha şurası. İşaretlerden belli oluyor zaten. Orada görülüyor. Bakalım odanın sonunda. Sağdan gidelim bakalım. Sağ, sağla sol ikisi de aynı yere mi çıkıyordu acaba? Oo, buradan değil. Önce öbür tarafı test edelim bakalım. Hmm. Şimdi bir duralım. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Buradan değil ama öbür taraftan. Buraya da sonra geleceğiz. Aç. Aç kapıyı Bekirken baş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Hı? Hmm. Nasıl iyiymiş bu? Evet. Tek tek öldür öldüre gidiyoruz.
Ya. Oo. Buradan aşağı şelaleden aşağı atlamak ya atlamalıyım. Yolumuza devam edelim. Hadi bakalım. Ancient Tomb of Seraphim'e doğru gideceğiz.
The ancient tomb of the Seraphim, once impenetrably sealed, now ravaged by Nosgoth's upheavals, its mysteries lay exposed.
Dedim ya.
In the time of Vorador, centuries before Cain was made, the Seraphim warrior priests waged a merciless war against the vampire tribes of Nosgoth.
Orada zamanında. Cain bile yapılmadan, dönüştürülmeden önce Seraphim Warrior Priest, Seraphim Warrior'lar vampirlere karşı Nosgoth'ta çok büyük bir savaş başlatmış.
Emboldened by righteousness, they committed unspeakable and indiscriminate acts of violence, massacring fledglings and ancients alike.
Çok büyük bir şiddet ve soykırım varmış vampirlere karşı. Bayağı savaşmışlar ciddi ciddi.
They decimated entire bloodlines in mere decades. Now their husks lay here, murderers enshrined.
Katiller, ha? Katiller diyoruz. Bakalım ne çıkacak ama karşımıza. Haydi bakalım.
Take heed, Raziel. A forgotten history lies within.
Unutulmuş tarih karşıda duruyor.
Know thyself, though it may destroy you.
Seni yok edebilecek bilgiye doğru yürü bakalım diyor. Çorba içer gibi içelim sizi de bakalım. Hadi yok. Hüp hüp hüplettik vallahi. Tamam. Koş koş koş. Canımız full zaten ya. İçmeye gerek yok. Yola devam. Koş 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 koş. Haydi bakalım. Unpenetrable'mış. Girilemeyecek şekilde mühürlenmiş bir giriş.
As I pulled the stone free, a sigh of sepulchral air escaped the inner chamber.
Taşı çektiğim zaman Chamber'dan çok farklı bir koku dedik o.
I was not prepared for what lay beyond this threshold.
Ne olduğunda hazır değildim diyor. Bakalım threshold'un içinde ne var. Mezara girince göreceğiz şimdi işte esas sıkıntı. Malachi. Zephon. Malek.
Duma.
These crypts, defiled caskets of Seraphim saints, bearing my brothers' names and my own.
Ve Raziel.
The irony of Cain's blasphemous act rushed in on me with the crushing force of revelation.
Kendi resmi de Turel.
Were my hands not as bloody as these?
Rahab.
Worse, I had spilled the blood of my brothers, these very comrades whose tombs lay ravaged before me.
Ya, kardeşlerimin kanını da akıttı.
Yes, Raziel, you were a Sarafan, born of the same force that all but destroyed your race.
Bir zamanlar Serafan'dı. Kendi ırkını öldürmek için evet.
Before the dawn of the Empire, you were chosen. Kain, Nosgoth's solitary self-declared monarch, plundered this tomb and raised you from these crypts. Breathing his vampiric gift into your defiled corpses, he resurrected you as his favored sons.
Ya biz Serafimlermişiz önceden. Vampir avcılarıymışız. Ölmüşüz, sonra bizi, kardeşlerimizi, hepimizi Cain diriltmiş kendi oğulları olarak. Bir, iki, Rahab. Bak. Raziel, Rahab iki, Dumah üç, Turel dört, Malakay'da Zefon, Malakay'da beş. Zefon, Rahab, Dumah, Turel, Zefon, Malek burada bir Malek'in şeyi eksik. Hepimizi çocukları beş tane yetiştirmiş olması lazım. bir Malakay, iki Raziel, üç Rabah, dört Dumah, beş Turel. beş tanesi böyle. Zefon, Malakay. Malek yok ama. Malek'in burada şey yok. Malek kimmiş ya? Malek, Malek acaba enteresan şey. Haydi bakalım. Şimdilik bir hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Haydi düştük aşağıya. Neyse onunla uğraşmayalım. Şuraya geçelim. Haydi bakalım. Hmm. Hı hı. Aha.
Heretic, you shall not pass.
Such loyalty to one who has you guarding this outpost like a chained dog. Do you prosper on the scraps he casts you?
Your insults will do nothing to blunt the agonies of your demise.
Cain killed me once.
Once. Cain bir kere öldürdü beni.
Behold the result.
Ya bak sonuçta bu.
I have no more to fear from you.
Senin gibilerden korkmuyorum artık. Anam. Ya öldürüp attık suya.
This relic has infused you with the power to compress and manipulate space. As your symbiotic weapon, the Soul Reaver is also thus enhanced. You may focus and project an orb of kinetic energy to strike objects that are otherwise beyond your reach.
Hadi bakalım. Aa. Shift'le birlikte R'ye bastığın zaman atıyor. Yapışkan şeyler de açılıyor. Yapışkanları boş ver. Ha. Onun için şöyle yapacaksın. R'ye basıp üstüne bastım mı atıyormuş. Çok fazla yapmamak lazım. İyi. Öğrendiğimiz iyi oldu. Hadi bakalım. Çıkalım gidelim. Yola devam. Hadi bakalım. Ne? Öldürdük. Çık bakalım. Oo, <laughs> bu güzelliği sevdim. Sadece R ile de o yapmaya gerek yok. Ateş işini aldım mı, shift'e bastım mı atıyor zaten. Tamam ya. Sevdim bu işi. Hmm, değiştirdik dünyamızı. Devam edelim. Şuradan atlıyoruz.
Geri dünyaya döndük. Ha, şuradan devam. Ah, sıçra birader. Sıçra. Sıçra. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Part sekizi mi oynuyorduk, dokuzu mu? dokuzu oynuyorduk. Part dokuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Part dokuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yeni bir krallık. Bu taraf Serafimlerin olduğu krallık. Burayı keşfettik. Burada bitirelim. Varsa başka bir isteğiniz, arzunuz, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.